Merhaba, hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber bilgisayarınızda bulunan birden fazla fotoğraf dosyalarını nasıl kolay bir şekilde ayıklayabilirsiniz? Bunu işleyeceğiz. Hazırsak videoya geçelim.
Ladies and gentlemen.
Şimdi bunun için arkadaşlar VisiPics uygulamasını kullanmamız gerekiyor. Uygulamayı açtık. Açtıktan sonra burada yapmamız gereken birkaç ayar var. Loader kısmına geliyoruz. Bunları none olarak seçmeniz gerekiyor. Filter olarak da basic'te tutarsanız güzel olur. Masa üstüne geldim. Şöyle video için bir klasör oluşturmuştum. Şöyle şunları getireyim. Şuraya yapıştırayım. Uygulamaya geri dönüyoruz. Buradan nerede olduğunu bulmamız gerekiyor. Video için olan klasörü seçtim. Seçtikten sonra şuradaki çentiğe tıklayıp artı deyip buraya attık. Ve başlat diyoruz. Bu saatten sonra aramaya başlıyor o klasör içerisindeki birbirini tekrar eden dosyaları bulduktan sonra programın sol tarafına eklemiş olacak. Güzel bir program. Kısa sürede buluyor, merak etmeyin. Şimdi şurada tıkladığım zaman desktop video için dosya adı var. Nerede olduğu yazıyor. Buna tıklayayım. Video için yeni klasör 1 olarak kayıtlı. Yeni klasör imaj zartut bilmem ne yazıyor. Burada istemediklerimizi seçiyoruz. Daha sonra şuradan delete diyoruz veya başka bir yere taşı diyoruz. Ve otomatikman bunları çöp kutumuza göndermiş olduk. Fotoğraflarımız burada. Bu ve bunun gibi içerikler için videoyu beğenip paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Programın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Çok kolay bir program. Uzun lafın özü, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.